Suçlu yakaladım sanmıştım ama herkes bana güldü. Gece vardiyasındaydım ve birkaç gün önce bir benzin istasyonunu soyan, ayrıca uyuşturucu sattığı düşünülen şüpheli bir aracı gözlemlemem konusunda özellikle uyarılmıştım. Saat sabaha karşı iki sıfır sıfır civarıydı ve tarifle birebir uyuşan bir araba gördüm. Takip etmeye başladım. Sanki benden kaçmaya çalışıyordu. Şehrin en tekin olmayan bölgesindeki terk edilmiş bir binaya kadar sürdü. Ben de ışıklarımı yakıp durdurdum. Buranın ne kadar tehlikeli olduğunu bildiğimden hemen destek çağırdım ve telsizden onu buldum dedim. Yavaşça araca yaklaştım ve sadece yaşlı bir adamın tek başına oturduğunu gördüm. Arabanın arka koltuğu ise plastik poşetlerle doluydu. Ona ne yaptığını sordum. Tek söylediği şu oldu: Ben sadece kedileri beslemeye geldim. İçimden tabii canım, harika bir yalan, dedim. Onu araçtan indirdim ve kelepçeyi çıkarmak üzereydim ki yine aynı şeyi söyledi. Sadece kedileri besleyeceğim. Tam peki, kediler nerede o zaman, demeye hazırlanıyordum ki bir anda ormandan elli tane kedi fırlayıp yanımıza geldi. Adam bana dönüp, izin var mı, dedi. Kelepçeyi geri koydum. Sonra adam, çantasından küçük küçük poşetlerde bir sürü kedi maması çıkardı. Kediler deliye döndü. Bu sırada iki polis arabası daha olay yerine geldi. Tehlikeli bir uyuşturucu satıcısını yakalayacaklarını sanıyorlardı.